İşte çayın.
Bu ne?
Bu senin seçiminde yakışmış mı?
Senin üzerinde kötü olma ihtimali var mı?
Neden bana öyle bakıyorsun? Tahmin et bakalım bugün sana ne pişirdim?
Gel yanıma şöyle. Ben aç değilim.
Veer, biri gelebilir.
Kimse gelmez İçça.
Ama çayın soğuyacak.
Çay içmek de istemiyorum.
Veer.
Oğlum, ben bir karar verdim. Tapasya bu eve geri dönecek. Ben onu bu eve geri getireceğim.
Oğlum, ben bir karar verdim. Tapasya bu eve geri gelecek. Ben onu bu eve geri getireceğim.
Anne yine ne işler çeviriyorsunuz? Neden getirecek misin onu söyler misin?
Sen sebebini biliyorsun.
Anne sebebi ne olursa olsun ben Tapasya ile aynı çatı altında yaşayamam artık.
O senin çocuğunun annesi. Bu ailenin geleceğini o taşıyor.
Ben ötesini bilmem anne. Eğer Tapasya bu eve gelirse biz bu evden gideriz. Bunu bil.
Tabii. Bu kızın Tapasya ile sorunu var diye söylüyorsun böyle. Evimize girecek küçücük bir mutluluğu bile çok görüyorsun.
Anne belki de söylediklerimi yeterince iyi duyamadın. Eğer Tapasya bu eve geri gelirse biz burada daha fazla kalmayız dedim. Ortada bir sorun varsa bu Tapasya ile benim aramda. Ne söylemek istiyorsan bana söyleyeceksin. İçça'ya bir şey söyleme.
Ben kimseye bir şey söylemek istemiyorum. Ben kararımı verdim. Bu karardan rahatsızlık duyan biri varsa o da kendi bileceği iş.
Bir dakika anne. Sen ne dedin demin? Az önce ne dedin? Senin verdiğin karardan memnun olmayan kişi bu evden gidebilir mi dedin? Ben senin verdiğin karardan hiç memnun değilim.
Ben kararımı verdim. Ve bu değişmeyecek.
Peki, tamam. Madem bu senin kararın öyle olsun. O halde İçcha ve ben bu evden gidiyoruz.
Ne olursa olsun Tapasya bu eve gelecek ve mirasçımız olan o çocuk kendi evinde dünyaya gelecek.
Anne sen ne diyorsun? Tapasya için kendi oğlundan gerçekten de ayrılmaya razı mısın yani?
Evladım, o benimle kalacak. Ben bu kararı verdim. Kararımı kabul etsen iyi olur. En kısa sürede Tapasya'nın senin çocuğunu taşıdığını kabullenmelisin. Ama yine de karşı geliyorsan o zaman sen bilirsin. Karını alıp gitmekte kesinlikle serbestsin. Bak Veer, bu ailenin ilk torununun kesinlikle bu evde dünyaya gelmesini istiyorum. Annenin duygularını biraz anlamaya çalış. Bunu biliyorum evladım. Söylediklerimi anlayacağını biliyordum.
Teyzeciğim, Veer İçça'yla beraber gitti.
Benim oğlum benim. Beni öylece bırakıp gitmez.
Teyzeciğim, Veer böyle değildi. Bunlar hep o kızın başının altından çıkıyor.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।